Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizde Darkness Reborn'da ilk bölümümüzü oynayacağız. Bakalım nasılız? Başlıyoruz o zaman. Ben sizsiz biraz oynadım. Ama isterseniz baştan tekrar başlayıp oynayabiliriz sizinle. Hadi bakalım deneyelim. Bu arada Archen Ormanı, Joker Madeni falan biraz zor level, normal level var yani. Çok güzel bir oyun bu. Hadi bakalım. Oynayalım. İlk önce canavarlar var. Ben şu madeni çok sevdim. Burada orta var. Orta daha sonra çalışabilir. Buradan birkaç tane var. Arka arkaya geliyor. Tamam. Şimdi hazineyi alalım önce. Ne olacağım belli olmaz. Gelin. Hemen de sürekli var. Bundan sonra önceden bir tane çıktığına bakmayın. Sonradan iki tane çıkıyorlar. Ve öldüler. Yani dediğimiz gibi ilk bölüm çok güzel. Harika bir oyun bu. Yani keşke oyun bende canlı olsaydı. Herkes öyle diyebilir. O kadar güzel bir oyun ki yani. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar ben düşündüm. Yani yeteneklere bakalım. Yetenekleri geliştirmeyi düşündüm. Yani bütün yeteneklerin daha iyisi var. Mesela bunu atayalım. Bu buz, buz. Bu da zehir cezası herhalde. Yani kıyamet ışını zehir. Bunu keşke atayabilseydim. Şuraya bakın. Archen Ormanı. Jekyll'ın madeni. Düşmüş Demirkale. Zaten bu hepsi bu manyak yüzünden oldu. Lanetlendi. Bunu Perikbor diye bir canavar lanetlemiş. Yeniden doğmuş. Ve bunların bütün dünyası lanetlenmiş. Hepsi bu Felin Demian'ın yüzünden düşmüş Demirkale'de lanet bitiyor.
Ama lanet yaratan başka yaratıklar da var. Ladun Çölü. Burada 3 tane daha var. Bu en zoru. En sondaki en zoru. O yüzden ben bunlara ulaşamadığım için seviniyorum çocuklar. Gerçekten. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar bir bölüm oynayabildik. Ama yarın mı bugün mü artık bilmem. 2 bölüm oynarız yani. 2-3 bölüm oynarız. Görüşürüz.